Mükemmel kelimesi kulağa nasıl geliyor? Peki kusursuz olma fikri ilk duyduğumuzda kulağa nasıl geliyor? Bunlar ilk duyduğumuzda pozitif, olumlu kelimeler gibi gelse de aslında hayatınızdaki birçok alanda önünüzde duran en büyük mental engellerin başında geliyor. Mesela bir durup düşünelim. En son ne zaman harekete geçmek istediğin, yapmak istediğin, başlamak istediğin bir konuda kusursuz bir başlangıç yapmak için takılıp kaldın. Mükemmel bir hazırlık süreci tasarladın ama bir gün bile sahada oyunu oynamadın. İşte bunların tek sebebi kusursuz ve mükemmel olmaya çalışmak. Kusursuz olmaya çalışmak baktığımızda sadece imkansız değil, üretkenlik üzerinde de negatif etki yapan bir zihin yapısı. Çünkü sürekli kusursuz iş çıkarmaya çalıştığınız için hata yapmaktan korkarsınız ve zamanla yaratıcılığınızı kaybedersiniz. Sürekli mükemmel olmaya çalışıyorsanız çok dikkat edin. Çünkü finansal, fiziksel ya da mental olarak iflas etme riskiniz çok daha yüksektir. Genelde saplantılı bir zihin yapınız olur. Bir şeye takılıp kalırsınız. Genelde de sürekli hazırlık sürecindeyim diye kendinize bahaneler ve konfor alanları yaratırsınız. Zamanla fırsat körlüğünüz başlar. Yeni fırsatları ıskalarsınız ama en tehlikelisi iş delege edemezsiniz. Çünkü kusursuz sonuç beklediğiniz için birilerine bu işi delege etmekten korkarsınız. Bırakın başarılı olmayı, başlangıç dahi yapamazsınız. Başarıya giden yolda yüksek standartlara sahip olmak önemlidir. Fakat kusursuz olmak söz konusu değildir. O yüzden özetle bir işi her zaman en iyi şekilde yapmaya çalışın ama %100 doğru yapmaya çalışmaktan da vazgeçin.